Galatasaray'ın ellerini ovuşturacak haber Brezilya'dan geldi. Vasco da Gama, kiralık olarak kadrosuna kattığı Carlos Cuesta'yı takımda tutmak için harekete geçti. Kolombiyalı defans oyuncusu, gösterdiği performansla takımda kendine yer edinince Brezilya başta olmak üzere pek çok ülkeden teklifler almaya başladı. Bu da elinde satın alma opsiyonu bulunan Rio de Janeiro ekibinin kolları erken sıvamasına neden oldu. Brezilya Ligi'nde uçtu, sarı kırmızılı taraftarların yerden yere vurduğu Kolombiyalı, Vasco'da sezonun en başarılı oyuncularından biri olarak görülüyor. Liderliği ve top dağıtımındaki kalitesi, Cuesta'nın gelecek sezonda da savunmanın kilit bir parçası olması gerektiğine inanan teknik ekibin raporuna yansıdı. Bonservisinin alınması istendi. Pek çok teklif aldı. Gelen haberlere göre Vasco, kesin teklifi Kasım ayında resmileştirdi. Amaç, müzakereleri önceden başlatarak oyuncunun transfer döneminde yeni teklifler almasını engellemek. Vasco, pek çok takımın Cuesta ile ilgilendiğinin ve Galatasaray'ın da görüşmeler yaptığının farkında. Cuesta ile yapılan ilk anlaşma, kiralama süresinin 2026 sonuna kadar uzatılmasını içeriyordu. Ancak değeri gizli tutulan satın alma maddesi, Vasco'ya diğer tüm tekliflere göre öncelik tanıyor. Diğer Avrupa ve Güney Amerika kulüpleriyle rekabeti önlemek için bu seçeneğin en kısa sürede devreye alınması amaçlanıyor.